Güzel kardeşlerim, şimdi sizlere soyculuğun, ırkçılığın, milletçiliğin haram türlerini önce özetlemek istiyorum. İslam dininin inançlısı ve bağlısı olmasa da damarlarındaki asil kandan ötürü veya tarihsel başarıları sebebiyle ırkının bu tür hürafeler sebebiyle ırkının büyüklüğüne inanmak, bu haram türden bir soyculuk ve ırkçılıktır aziz kardeşler. Ne damarlarda asil kan vardır, ne de soyculukta ve ırkçılıkta, milletçilikte ayrıcalık mevcuttur. İki, ırkını, soyunu yaptığı zulmü üzerinde desteklemek. Bu da haramdır. İslam'dan kaynaklanmayan emperyalist bir emelle diğer soylara ve ırklara hakim olması için soyumuzun, ırkımızın, milletimizin kültürel, siyasi ve ekonomik yollarla ve de sıcak savaşla mücadele vermek. Tekrar edelim. İslam'dan kaynaklanmayan, ki kaynaklanması mümkün değil, emperyalist bir emelle benim soyum, benim ırkım, benim milletim daha bir üstün olsun, daha bir hakim olsun, daha bir ekonomik ve siyasi egemenlik tesis etsin diye soyunun, ırkının, milletinin yücelmesi için kültürel, siyasi, ekonomik mücadeleler vermek veya silahlı savaş yapmak. İnsanlığın tarihi dönemlerden günümüze uğradığı en büyük belalardan biri de bu anlayış olmuştur. Bu anlayıştır ki zararlılığı sebebiyle dinimizde de haram kapsamı içindedir. Bir diğer haram türde ırkının, soyunun, milletinin zulme uğratıldığı gerekçesiyle ırkçılık yaparak, soyculuk yaparak zulmetmek. Hatırlayacaksınız kardeşlerim, toplumumuzda bir zamanlar işçilerimiz kendilerine yüklenen batıl bilgiler sebebiyle hak talep ederlerken zulme sapmışlar, hakları şiddetle çiğnemişlerdir. Ama netice de alamamışlardır. Hak istenirken haklar çiğnenmez. Adalet gösterilir. Bunun gibi zulme uğratıldığı, haksızlığa maruz kaldığı dile getirilen soyumuz, ırkımızı, milletimizi savunmak için zalim olmaya gerek yoktur. Zulme uğradık gerekçesiyle zulmü öne çıkarmak ve pekiştirmek İslami yol ve yöntem olamaz.